Türkiye'nin spor ekranı TRT Spor'da futbol dışı programı yılın ilk gününde 2015 yılının ilk akşamında tüm hızıyla devam ediyor sayın seyirciler. Şimdi de stüdyomuzda Türkiye Kickboks Federasyonu Başkanı Sayın Salim Kaya ile birlikteyiz. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sizin de yeni yılınızı kutluyorum.
Sağ olun. Ben de sizin yeni yılınızı kutlarım. Çok teşekkür ederim.
Evet. 2015 yılının ilk günündeyiz. Hemen 2014'ü bir değerlendirerek başlayalım programımıza. En son Maribor'da Avrupa Kickboks Şampiyonası'nda 14 madalya kazandınız.
Evet.
Bol bol madalya ile döndünüz ülkemize.
Evet. Ben öncelikle her zaman söylemiş olduğum gibi tabii devlet televizyonumuz bizim TRT. TRT'nin bize vermiş olduğu bu imkandan dolayı Büyük Kickboks ailesi adına ben teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Ve ülkemizin, devletimizin, bütün milletimizin de aynı zamanda yeni yılını şimdiden kutluyorum. İnşallah sağlıklı, mutlu, huzur dolu bir yıl geçirmesini temenni ediyorum. Size söylemiş olduğunuz gibi 2014 yılında çok iyi bir şekilde bir dönemimizi kapattık ve en son yapılan Maribor'da da 5 altın, 5 gümüş, 4 bronz madalya aldık Avrupa Şampiyonası'nda. Tatami Sporları Avrupa Şampiyonası'nda. Şimdi çok önemli bir başarı bu başarımız. Sebebi şu, biz de bizim federasyonumuzun tatami sporlarında birazcık nasıl söyleyeyim ben size, sporcularımız çalışıyordu ancak yeterli bir şekilde ilerleyemiyorduk. Bununla ilgili 2013 yılında biliyorsunuz bir dünya şampiyonası yaptık Antalya'da.
Hı hı.
Bununla ilgili gerekli çalışmaları yaptık. Antrenör arkadaşlarımızı en iyi şekilde görevlendirdik ve onun meyvesini aldık. Tabii sadece 2014 yılında yapılan Maribor'da yapılan şampiyona değil, bunun yanı sıra ise yine İspanya'da aynı şekilde 3 altın, 9 gümüş ve 12 tane bronz madalya aldık. Ve bu yıl yine yapılan İtalya'da yapılan Dünya Şampiyonası'nda ise Gençler Dünya Şampiyonası'nda yine sporcularımız 25 madalya aldı. Bunun 7 tanesi altındı, 9 tanesi de gümüştü. Ve çok güzel bir sezon kapattık. Bununla da çok mutluyuz. Ülkemize de ve milletimize de bunu özellikle armağan etmek istiyoruz.
Kesinlikle. Gittiğiniz hiçbir organizasyonda onun altında madalyayla dönmüyorsunuz maşallah. Madalya sayısı hep böyle onun üzerinde 15-25.
Evet.
Gerçekten de ülkemiz adına çok gururlandırıcı bir nokta başkanım.
Evet.
Siz kaç yıldır Kickboks Federasyonu Başkanlığı yapıyorsunuz?
Benim 3. dönemim 2007'den bu tarafa Kickboks Federasyonu Başkanıyım.
Hı hı.
En son 2012'de kazandım yine seçimi. Ancak şunu özellikle söylemek istiyorum. Ben her Geldiğim yayında da şunu özellikle söylüyorum da. Ben Türkiye Kickboks Federasyonu Başkanıyım, doğru. Ancak biz camiamızı bir aile ortamı içerisinde yönetiyoruz. Yani antrenör arkadaşlarımızla, hakem arkadaşlarımızla ve sporcu evlatlarımızla birlikte bir kolektif çalışma ile yönetiyoruz ve bu başarının asıl kaynağı budur. Ve ben bütün camiamıza da burada yapmış oldukları bu çalışmadan dolayı da teşekkür etmek istiyorum.
İşte başarının kilit noktasını aslında siz çok güzel formülize ettiniz.
Evet. Evet.
Yani aile olabilmek, o samimiyeti kurabilmek sporcularla ki bir tecrübe var.
Evet, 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 evet.
Yani karşımızda 2007 yılından beri uzun yıllardır federasyon başkanlığı yapıyorsunuz ki bu başarıların hiçbiri boşuna değil.
Evet. Evet.
Hepsinin altı bu tecrübeyle doluyor ve sporcularımızın gayretleriyle.
Evet. Evet.
Peki şu an federasyonunuza kayıtlı kaç sporcumuz var?
Şu anda 130 binin üzerinde sporcumuz var. Olimpik olan ve olmayan bütün federasyonlarımız içerisinde, tabii Gençlik ve Spor Bakanlığımıza bağlı bütün federasyonlar içerisinde biz lisanslı sporcu sayısı açısından şu anda 5. sıradayız. Bu da bizim tabii çok büyük bir gurur kaynağımız. 81 ile her yerde kickbox branşımız var. Tabii bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bizim amatörün yanı sıra profesyonel maçlarımız da var. Bununla da ilgili faaliyetlerimiz profesyonel şubemizde çalışıyor ve iyi bir uyumda sağladık ve şampiyonalarımıza gerek amatörde gerek profesyonelde devam ediyoruz.
Türkler kickboksu çok seviyor diyebiliriz. Yani bu rakamlar onu gösteriyor açıkçası.
Evet, evet, evet. Şimdi biraz evvel de söylemiş olduğum gibi 81 ilde teşkilatımız var. Her yerde çalışıyoruz ve okullarımızda da her ne kadar resmi olarak okul sporlarına girmemiş olsak dahi bütün okullarımızda kickboksçularımız var ki gelecek yılın en büyük faaliyetlerinden bir tanesi de ilk faaliyetimiz olacak büyük bir ihtimalle inşallah. Üniversiteler Federasyonu'na bir anlaşma yaptık. Şu anda yapmış olduğumuz çalışma sonucunda 66 üniversitemiz kickboks dalında faaliyet gösterdiği için şu anda önümüzdeki yıl Türkiye Üniversiteler Kickboks Şampiyonası yapacağız. Üniversiteler Federasyonu.
2015 yılında gerçekleşecek değil mi bu organizasyon?
Evet, bu bizim için tabii ilk defa yapılacak bir şampiyona. Tabii bunun için elimizden geldiği kadar hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Yine Şubat ayı içerisinde, Şubat'ın ilk haftasında antrenör ve hakem gelişim seminerimiz olacak. Büyük bir ihtimalle de çok büyük bir katılım olacak. Ben buradaki katılacak bütün arkadaşlarımızın hepsine de başarılar diliyorum. Tabii amacımız burada değişen kuralları en iyi şekilde ve en hızlı şekilde camiamıza duyurmak. Antrenör ve hakem arkadaşlarımıza duyduğu takdirde, öğrendikleri takdirde ki zaten bilgilerine zaten diyecek bir şeyimiz yok, sporcularına da öğretecekler diye düşünüyorum.
Peki başkanım, iyi bir kickbox yapan sporcu nasıl yetişir?
Şimdi özellikle bizlerde şu var. Biz öncelikle insanların bakış açısını, kickboksa bakış açısını değiştirmek istiyoruz. Sebebi şu. Zannediyorlar ki kickboks vurdu kırdı sporu. Yok öyle bir şey.
Biz halkımıza, velilerimize, spor kamuoyuna özellikle bunu göstermeye çalışıyoruz. Yani kickbox vurdu kırdı branşı değil, hakikaten belli kurallar çerçevesinde yapılan bir spor dalı ve şu anda Türkiye'nin de en başarılı branşlarından bir tanesi. Dolayısıyla gerek spor kulüplerinde, gerek ise Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüklerimize bağlı kulüplerde direktman gerek sözleşmeli antrenör, gerek kadro antrenör arkadaşlarımız ve kulüplerde rahatlıkla çalışabilirler. Ancak tabii her spor dalının kuralı olduğu gibi yönetmelikler içerisinde çerçevesinde mutlak surette lisans çıkarmaları gerekiyor. Ondan sonra da spora istedikleri yaşta 7 yaşından itibaren lisans çıkarmak suretiyle başlayabilirler.
Peki emeklilere yönelik, yani bu sporun bir üst limiti var mı yaş anlamında? Emeklilere yönelik bir çalışmanız var mı? Bazı federasyonların işte veteranlar için de organizasyonları oluyor. Onları da teşvik ediyorlar. Kickbox'ta böyle bir şey söz konusu mu?
Tabii şu anda veteranlar şampiyonaları gerek dünya ve gerek Avrupa şampiyonaları da yapılmaktadır belli, belli branşlarda. Bizim de bunlarla ilgili çalışmalarımız var. Ancak bizler öncelikle altyapıya özellikle yatırım yaptığımız için, çünkü en zor iş, dünyanın en zor işi insan üzerine yapılan yatırımdır. Bunun meyvesini yıllar sonra alırsınız. Bakın 2013'te bir yatırım yaptık. 2014 yılında aldık tatami sporlarıyla ilgili. Ring sporlarımız gayet başarılı. Öncelikle minik ve yıldızlarla ilgili yapacağımız projelerimiz var. Ondan sonra da veteranlara başlayacağız. İnşallah burada başarılı oluruz diye düşünüyorum. Yaptığımız farklı bir çalışmayı da ben burada belirtmek istiyorum.
Evet, önemli bir projeniz var. Sanırım Genelkurmay Başkanlığı'yla ortak hazırladığınız projeye değineceksiniz.
Evet.
Bunu soralım hemen size.
Evet.
Genelkurmay Başkanlığı'yla olan ortak projeniz nedir?
Şu anda Genelkurmay Başkanlığımızın emrinde 7 tane branş spor dalı bütün birliklerde, askeri okullarda yapılmaktadır.
Bunlardan biri de kickbox.
Onlardan bir tanesi de kickbox, uzak doğu sporların içerisinde sadece kickbox bulunmaktadır. Bununla ilgili tabii normal olarak faaliyetlerimize başladık. Bütün harp okullarımızda olsun, askeri liselerimizde olsun başladı faaliyetlerimiz. Ayı başlamayan askeri okullarımızda veyahut da diğer okullarımızda ise, birliklerimizde ise ayın 5'inden itibaren, yani pazartesinden itibaren başlayacak. Tahmin ediyorum 10 binin üzerinde subay, astsubay arkadaşımız ve asker kardeşlerimiz kickbox sporunu yapacak. Ben burada emeğe geçen Genelkurmay Başkanımıza, ikinci Başkanımıza ve bütün kuvvet komutanlarına da teşekkür etmek istiyorum. Bu ülkemiz spor için, kickbox spor için çok büyük bir yatırımdır diyorum.
Çok önemli bir atılım gerçekten de.
Evet, çok teşekkür ederiz kendilerine de.
Peki başkanım, kickbox olimpik bir branş değil.
Evet.
Sizin bunu olimpik branş haline getirebilmek için yoğun çabalarınız var. Bunları biliyoruz.
Evet.
Ne gibi çabalar sarf ediyorsunuz? Bir kez de seyircilerimizin önünde konuşalım bunu.
Şimdi şu anda zaten kickboksun en büyük eksikliği budur.
Biz inanıyoruz ki eğer kickboks olimpik olsun, kickboks olimpik olduğu takdirde ülkemize madalya getirecek branşlardan bir tanesidir. Biz buna önce inanıyoruz. Bizim camiamız inanıyor. Antrenör, sporcu kardeşlerimiz, hakem arkadaşlarımız bunların hepsine inanıyorlar. Yani amacımız bunu en kısa zamanda olimpik yapmak. Tabii olimpik yapmak sadece benim gücümle yetecek bir şey değil. Ancak ben Dünya Federasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim. Avrupa'nın da as başkanıyım. Bununla ilgili Dünya Federasyonu ve Avrupa ile birlikte ve diğer kıta başkanlarıyla ve yönetimlerle birlikte çalışıyoruz. Olimpiyat Komitesi ile bununla ilgili gerekli çalışmaları başlattık. İnşallah yakın süreç içerisinde bununla ilgili gerekli sonuçlar alacağımızı düşünüyoruz. Bununla ilgili devamlı şekilde Uluslararası Olimpiyat Komitesi ile görüş alışverişinde bulunuyoruz. İnşallah sonuçlanacaktır. Sonuçlandığı takdirde biz madalya dolu bir kickboks olimpiyatlardan getireceğimize inanıyoruz.
Biz de öyle umut ediyoruz çünkü gerçekten her gittiğiniz organizasyondan, tüm uluslararası organizasyondan pek çok madalya ile dönüyor sporcularınız.
İnşallah. Evet. Evet, evet.
Tabii bunun altında hem tecrübe yatıyor, hem sıkı bir çalışma, hem aile ortamı yatıyor.
Evet, evet.
Sizin de belirttiğiniz gibi. Peki kickboksu yaymak için federasyonumuzun başka faaliyetleri var mı? Neler yapıyorsunuz?
Tabii kickboksun yaymak için özellikle şunu belirtmek istiyorum ben. Gerek hakem seminerlerimiz, gerek antrenör kurslarımız, gelişim seminerlerimiz ve aynı zamanda mutlaka ve mutlaka bizim federasyonumuzun farklı bir misyon ve vizyonu vardır. Gitmediğiniz yer sizin değildir. Biz Türkiye şampiyonalarını farklı illerde yapıyoruz her yıl. Aynı zamanda yapılan bütün illerdeki şampiyonalara, bölge şampiyonalarının hepsine katılıyoruz ve en önemlisi dans sınavlarını değişik değişik bölgelerde yapıyoruz ki arkadaşlarımız, sporcu kardeşlerimiz katılsın.
Tüm coğrafyaya yayılsın, tüm ülkemize yayılsın.
Tabii kendimizi anlatmak durumundayız. Kendinizi anlatamazsanız, gitmezseniz bazı yerlere, çalışmazsanız bu sporu bir yere getiremezsiniz. Ben burada tekrar özellikle şunu bastıra bastıra söylemek istiyorum. Yönetim kurulu adına söylüyorum. Bize bu destekleri sağlayan başta Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Akif Çağatay Kılıç'a, Genel Müdürümüz Mehmet Baykan'a, Bakan Yardımcımız Metin Yılmaz'a ve aynı zamanda Müsteşarımız Faruk Özçelik'e ve kahraman kickboksçularımız, antrenör arkadaşlarımıza ve hakem arkadaşlarımıza, sporcu kardeşlerimize ben teşekkür etmek istiyorum.
Başkanım, şimdi bizi izleyen pek çok genç arkadaşımız var, seyircilerimiz var ve başarıları konuştuk.
Evet.
Kendi içlerinden ben kickbox yapmak istiyorum diye geçirenler olabilir. Ne yapmaları gerekiyor?
Şu anda biraz evvel de söylemiş olduğum gibi Gençlik Hizmetleri Spor İl Müdürlüklerimizin kulüpleri var. Bu bir var.
81 ilde de bu faaliyette değil mi?
İkincisi halk eğitimlerle, Milli Eğitim Bakanlığı ile bir çalışma yürüttük. Burada modül sistemini çalıştırdık. Halk eğitimleri de başvurabilirler. Üçüncüsü ise özel spor kulüpleri de gidebilirler. Ancak nerede çalışırlarsa çalışsınlar. Bizim antrenör arkadaşlarımıza da bu talimatları verdik kendilerine. Mutlaka ve mutlaka lisanslarını çıkarmak suretiyle başvurdukları takdirde arkadaşlarımız ellerinden geldikleri kolaylıkları göstereceklerdir.
Yeter ki yapmak istesinler, imkanlar seferber edilmiş durumda hali hazırda.
Evet, evet. Evet, evet.
Peki başkanım, 2015 yılındaki en büyük organizasyon hangisi olacak yer alacağınız?
Bizim burada 3 tane şampiyonamız var. Tabii bunlar amatör şampiyonalar. Bunlardan 2 tanesi, birisi Sırbistan Belgrad'da, bir tanesi de Dublin'de yapılacak olan dünya şampiyonaları. Neden 2 tane dünya şampiyonası derseniz ben herkesin anlayabileceği bir şekilde anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz güreşte nasıl Greco-Roman ve serbest varsa aynı anda branşlar değil farklı yerlerde şampiyonalar yapılıyor. Bizim de tatami sporları ve ring sporları diye ikiye ayrıldığından dolayı büyükler şampiyonası, dünya şampiyonası ikiye ayrılmıştır.
Hı hı.
Bir de bunun yanı sıra ise yine gelecek yıl bir Avrupa şampiyonası var. O da San Sebastian'da yapılacak Avrupa Gençler Şampiyonası var. Bununla da ilgili arkadaşlarımız çalışmalarını yürütüyorlar. Tabii bu yıl Türkiye şampiyonalarımızı birisi Isparta, birisini de İzmir'de yapacağız. Bu şampiyonaların sonucunda da dereceye giren sporcularımız, kardeşlerimizin içerisinde ilgili koordinatörlerin başkanlığında teknik kurullar milli takımları belirleyecekler. İnşallah da başarılı olacağımızı düşünüyorum. Tabii bu arada şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Spor Toto Teşkilatımıza ve Gençlik ve Spor Bakanlığı bütün personelimize de bize verdikleri değerden de teşekkür ediyorum. Onları da unutmayalım tabii.
Türkiye özelinde konuştuk. Türkler kickboksu seviyor dedik. Peki dünyada kickboks nerelerde spor branşlarıyla baktığımızda?
Şu anda spor branşı olarak baktığınızda yapılan bazı incelemeler ve sağlık verilerine baktığınız takdirde 100 tane branş içerisinden, bunu belirtmeden geçmek istemiyorum, sakatlanma oranı en az olan branştır. 100 tanenin içerisinde belki 95. veya da 94.
Halbuki halk arasında şey vardır değil mi? Kickboks sakatlanma ihtimali olabilir gibi yanlış bir algı.
Evet, evet. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Tabii biz ülke olarak çok başarılı bir ülkeyiz. Çeşitli branşlarımızda dünya üçüncüsü, Avrupa ikincisi, Avrupa üçüncüsü olduğumuz branşlarımız var. Böyle de bir branşa ve sporculara sahibiz. Yetenekli sporcularımıza sahibiz. Ama tabii birincisi genellikle Rusya oluyor. Veyahut da işte ikincisi, üçüncü ülke biz oluyoruz. Geçen yıl mesela çok başarılı bir dönem geçirdik. Bazı branşlarımızda Avrupa ikincisi, Avrupa üçüncüsü olduk. Bazı branşlarımızda dünya ikincisi, dünya üçüncüsü olduk. Tabii takım halinde olduk. Ben burada sporcularımı da kutlamak istiyorum.
Biz de sizi kutluyoruz. Bu bir ekip işi gerçekten de.
Evet.
Peki kickboks bir sporcuya ne katar? Hayatına ne katar? Tamam, güzel bir vücudu olacak, iyi bir kaslı bir vücudu olacak ama onun dışında mental anlamda ne gibi katkıları var kickboksun?
Öncelikle kickboksun bireysel anlamda insana kendisine bir özgüven kazandırır. Şunun bilinmesini istiyoruz. Her yerde söylüyoruz. Bir kickboksçu belki bir kiremiti kırabilir. Ama bir insan kalbini asla ve asla kırmaz.
Belirtmek istediğim çok önemli bir konu da var. Bakın, kickboksçular dışarıda asla ve asla dövüşmezler. Dövüş etmezler. Veyahut da işte kimseyle tartışmazlar. Eğer böyle bir şey varsa inanın bunlar kickboksçu değildir. Sadece kickboksun ismini kullanıyorlardır. Ben bir örnek vermek istiyorum.
Tabii.
Şu anda milli takımlarımız içerisinde, sporcularımızın içerisinde milli takım kıyaslaması ve kıstaslaması yaparsanız %90 üniversiteli çocuklarımız var. İçerisinde üniversite okuyan çocuklarımız, üniversite mezunu olan çocuklarımız, öğretmen olan çocuklarımız var. Yani biz bu kickboksu aldık, hep beraber camia olarak eğitim seviyesini yukarıya çektik. Biliyorsunuz eğitim seviyesi yukarı çekildiği andan itibaren kaba kuvvet denilen bir şey kalmaz. Sadece bunu spor olarak yaparsınız. Ve biz bunları herkese özellikle söylemek istiyoruz. Bizim tek şu anda amacımız, İnşallah bunu da yetkililerimizle konuşuyoruz. Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü Bakanlığımıza ve Spor Genel Müdürlüğümüze konuşuyoruz. Amacımız okul sporlarına girmek ve çok daha verimli olmak. Yani sporcularımızın bir elektriğini, enerjisini sporda alıp çocuklarımızın tamamen derslerine odaklanması ve mutlaka sporu da birlikte yapmasını öğretmek. Bizim amacımız bu. Yani şunu velilerimiz hiçbir zaman için şunu unutmasınlar. Spor yaptığınız zaman işte okulda gerileme, öyle bir şey yok. Çocuk spor yaptığı zaman, kickboks yaptığı zaman mutlak surette enerjisini, işte kendisine var olan, birikmiş olan enerjiyi mutlaka atacaktır ve çocuk ister istemez okula yönelecektir. Ben velilerimize, antrenör arkadaşlarımıza ve hakem arkadaşlarımıza şunu söylüyorum. Diyorum ki çocuklarımıza en iyi şekilde antrenman yapmasını sağlayın. Neden? Biliyorsunuz bir internet var, bir Facebook var veyahut da vesaire vesaire sosyal medya var. Çocuklarımızı buralardan uzaklaştırmamız lazım. Çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan uzaklaştırmamız lazım.
Bunun da en güzel yolu spor.
Spor. Yani sadece ben bunu kickboks olarak da ayırmıyorum. Ben bütün velilerimize de söylüyorum. Çocuklarınıza mutlaka spor yaptırın. Hangi spor yaptırırsanız yaptırın. Çünkü çocuklarımızı oradan almak, sokaktan almanın en büyük yöntemi spordur. Bunu da özellikle biz bütün kurslarımıza da belirtiyoruz. Ve aynı zamanda üniversitelerin gelen kurs hocalarımız ile ve camiamızdan gelen kurs hocalarımız da bunları hocalarımıza, antrenör adayı arkadaşlarımıza anlatıyorlar.
Başkanım, süremizin artık sonuna geldik.
Evet.
Son bir soru sormak istiyorum. Siz çok tecrübeli bir isimsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Onlarca organizasyona katıldınız, ulusal ve uluslararası.
Evet. Hı.
Unutamadığınız bir anınız var mı? Hemen bunu paylaşalım kısaca programımızın sonunda.
Unutamadığım şöyle bir anımız var. Ben iki tane kardeşimizden bahsetmek istiyorum. İsimlerini vermek istemiyorum.
Tamam.
Ama kendileriyle ve bütün sporcularımızla gurur duyuyoruz. O yüzden isim vermiyorum.
Hı hı.
Arkadaşımızın birisi, inanın buna, kendisi Fırında çalışıyordu. Fırında pide yapıyordu. Hocası getir dedi ki bir tane çocuk var. Bu kickboksçu olacaktır ve bana göre de şampiyon olur dedi. Antrenör arkadaşlarıma dedim ki getirin görelim bakalım bu arkadaşımızı. Arkadaşımız dedi ki geldi. Dedi ki başkanım Allah nasip ederse ben şampiyon olacağım. İnşallah dedim şampiyon olursun. Kendisi Türkiye şampiyonu oldu. Avrupa'ya gitti. Dedi ki başkanım ben Avrupa şampiyonu olacağım. Ve inşallah devletten ödül alacağız. Peki dedim ödül alırsan ne yapacaksın dedim. Dedi ki anneme çamaşır makinesi alacağım dedi. İnanın buna o çocuk şu anda üniversiteyi de bitirdi. Kendisi hocalık yapıyor. Avrupa şampiyonu oldu ve annesine çamaşır makinesi aldı.
Bu her şeye değer işte başkanım.
Tabii. Bu her şeye değer. Ben bunu asla ve asla unutmuyorum.
Bu tüm yorgunluklara, tüm emeklere, tüm çabalara değer.
Aynen öyle. Aynen, aynen öyle.
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yılın ilk gününde geldiniz ve nice uzun yıllar, uzun güzel başarılarla sizi burada konuk ederiz diyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. İnşallah.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, son olarak konuğumuz Türkiye Kickboks Federasyonu Başkanı Sayın Salim Kaya'ydı ve böylelikle programımızın sonuna geldik 2015 yılının ilk gününde. 1 Ocak akşamında bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz efendim. 2015 yılının TRT Spor ailesi olarak sizlere keyif getirmesini bir kez daha diliyoruz. Hoşça kalın, TRT Spor'da kalın.